Çağdaş dekorasyon anlayışının etkileyici detaylarla bir araya geldiği Avrupa Yemek Odası, konsol, TV ünitesi, masa ve 6 adet sandalyeden oluşmaktadır. Ünite kapak ve çekmecelerinde yavaşlatıcı sistem kullanılmış olup hızlı çarpmalar engellenmiştir. Televizyon ünitesi üst ve alt modül olmak üzere iki modülden oluşmaktadır. Alt modülde DVD ve uydu alıcısı konulabilmesi için alan bırakılmış olup, ürün fonksiyonelliği artırılmıştır. Ürünümüzde yerden yüksek ayak kullanılmış olup, siz değerli müşterilerimize temizlik kolaylığı sağlanmıştır. Geniş ailelerin rahatlıkla uzun sohbetler eşliğinde yemek yiyebileceği masa, takımın yapısına uyumlu olarak tasarlanmıştır. Malzemeler kullanım açısından çizilme ve sürtünmeye karşı dayanıklıdır. Avrupa Yemek Odası takımına web sitemiz üzerinden ya da size en yakın Modalife mağazalarından ulaşabilirsiniz.